Tabii dört gözle sezonun açılmasını bekliyoruz. Ama çok da umutlu değiliz. Ee, bölgemizde palamut balığı bu sene çok az görülüyor. Diğer balıklarda biraz umut var ama limanımızı, limandaki balıkçımızı çok fazla doyuracak şekilde değil. Yani bu sene eksik bir balıkçılık var. Biraz bir buruk bir balıkçılık olacağı benziyor. Tabii bu geleneksel kıyı balıkçıları adına söylüyorum bu kelimeleri. Yani gırgırcılar anlamında hamsi, ciddi oranda bir hamsi avcılığı olacağını düşünüyoruz. Çinekop olacağını düşünüyoruz. Çünkü görüntüler o yönde. E diğer kıyı balıklarında çok fazla çinekop ve lüfer haricinde balık olacağını düşünmüyoruz. Teknelerimizin bir kısmı salyangoz avcılığına bir Eylül itibariyle salyangoz avcılığına devam edecekler. E, şu anda hemen hemen hazırlıklarımızı bitirmiş durumdayız. E, bakalım hayırlısıyla. Biraz da tabii hava şartlarına bağlı <clears throat> bu bahsettiğim avcılıklar. Eğer hava şartları e, biraz daha iyi gidecek gibi olursa, ki düzeliyor diye düşünüyoruz. E, Salı gününden itibaren havaların biraz daha düzeleceğini tahmin ediyoruz. E, buna istinaden bir Eylül'de e, gene çevre il, ilçelere yetecek kadar bir balıkçılık olacağını tahmin ediyoruz.